Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ısı sıcaklık konusuyla alakalı kısa bir soru çözümü yapacağız. Evet, birinci sorudan başlayalım. Bir cismin sıcaklığı değişik koşullarda Celsius, Kelvin ve Fahrenheit ölçekli termometrelerle ölçülüyor. Buna göre aşağıdaki verilenlerin hangisi kesinlikle ölçüm sonucundan biri olamaz diyor. Şimdi burada bilmemiz gereken Kelvin hiçbir şekilde negatif bir ölçüm değerine sahip değildir. O zaman cevabımız diğerlerine hiç bakmadan Denizli'dir diyebiliriz. Evet. İkinci soruya bakalım. Deniz kenarında yapılan bir deneyde ısıca yalıtılmış bir kapta bulunan sıcaklığı 0 derecenin üstünde olan suya sıcaklığı 0 derece olan bir buz parçası atılıyor. Buna göre diyor ki ısıl denge kurulduğunda kapta su buz karışımı bulunmaktadır. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi kapta su buz karışımı birlikte bulunabiliyorsa eğer bunların son sıcaklıkları olan denge sıcaklıkları 0 derecedir diyebiliriz. O zaman şimdi su ısı verecektir. Buz da ısı alacağına göre buzumuz ne yapacaktır? Eriyecektir. Kaptaki suyun bir kısmı donmuştur diyor. Yanlıştır. Isı vereceği için ne olması lazım? Suyun miktarı artacaktır. Buzun da bir kısmı eriyecektir diyoruz. Buzun sıcaklığı artmıştır diyor. Buzun ilk sıcaklığı da sıfırdı. Son sıcaklığı da sıfır olduğuna göre sıcaklığı değişmemiştir. Yani cevabımız Bursa'dır diyoruz. Evet, devam edelim. Pardon. Evet, bir tencerede çorba yaparken çorbanın ve çorbayı karıştırmak için kullanılan metal kepçenin ısınmasına neden olan ısının en etkili yayılma yolu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi çorba sıvı bir cisim olduğu için ne olması lazım? Konveksiyon yoluyla dağılması lazım. Yani o zaman konveksiyondur dedik. Kepçe de katı olduğu için iletim yoluyla yayılması lazım. O zaman cevabımız Denizli'dir dedik. Devam edelim. Evet, tamamen yalıtılmış bir ortamda farklı maddelerden yapılan X ve Y katı cisimleri bulunmaktadır. Kütleleri, ilk sıcaklıkları farklı olan bu cisimler birbirine temas ettirilip yeterince bekletiliyor. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi ısı akışı sıcaklığı yüksek olandan küçük olana doğru hareket eder diyor. Doğrudur.
Isıl denge sağlandığı zaman denge sıcaklığı ısı sığası büyük olan maddenin sıcaklığına daha yakındır. Evet, biz genel olarak ne diyoruz? Isı sığası kimin daha büyük ise ısı sığası dediğimiz neydi? M çarpı C'ydi. Yani kütle çarpı öz ısıydı. Bu ifade ne kadar büyük ise sıcaklığımız ona o kadar yakın olması gerekiyor. O zaman bu da doğrudur. Isıl denge sağlandığı zaman denge sıcaklığı kütlesi fazla olana maddenin sıcaklığına yakındır. Hayır, kütlesi değil, kütle ile öz ısının çarpımı olan ısı sığası büyük olana daha yakındır diyoruz. Burada kesinlik söyleyemeyiz. Yani cevabımız Bursa'dır dedik. Evet, devam edelim. 5. sorudayız. Evet. Isı sıcaklık farkından dolayı transfer edilen bir enerjidir. Sıcaklığı 26 derece olan bir odada şekildeki özdeş iki bardağa aynı anda 40 derece sıcaklığındaki 3M ve 2M kütleli X ve Y çayları konuluyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. X çayının ısısı Y çayının ısısından daha fazladır. Şimdi sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerji olduğu için ısı bir ölçülerek bulunan bir değer değildir. Sıcaklığın değişiminden kaynaklı kazandığı bir enerji olduğu için birinci yanlıştır. Isıl denge sağlandığı zaman, yani sıcaklığı değiştiği zaman diyor ki X ve Y'nin son sıcaklıkları birbirine eşittir. Aynı ortamda olmalarından kaynaklı son sıcaklıkları birbirine eşit olması gerekir. Isıl denge sağlandığı zaman X çayı ortama Y çayından daha fazla ısı verir. Şimdi sıcaklık değişimi oluyor, ısıl denge sağlanıyor. Q eşittir mc delta T'ydi. Şimdi sıcaklık değişimleri aynı. Öz ısısı aynı. Kütlesi büyük olanın ne olması lazım? Ortama verdiği ısısının daha fazla olması lazım. Şimdi X'e baktığım zaman kütlesi 3M, Y'ninki de 2M. O zaman X'in ortama verdiği ısı daha fazladır diyoruz. Yani cevap Denizli'dir dedik. Evet, devam edelim. 6. sorudayız. Isıca yalıtılmış bir kaptaki suyun içerisinde bir buz parçası atılıyor. Isıl denge sağlanıncaya kadar geçen sürede buzun kütlesinin önce sabit kaldığı, daha sonra da arttığı gözleniyor. Buna göre diyor başlangıçtaki hangisi doğrudur diyor. Şimdi öncelikle buzun zamana göre bir grafiğini çizelim.
Buzun zamana göre grafiği. Önce ne oluyormuş? Sabit kalıyor. Daha sonra da arttığı gözleniyor. Yani buzun kütlesi arttığına göre suyumuz ne yapıyordur? Eriyordur. Şimdi suyun erimesi için buzun ilk sıcaklığı onu eritebilmesi için buzun ilk sıcaklığı ne olması lazım? 0 derecenin altında olması lazım. Suyun ilk sıcaklığı için de söylememiz gereken önce grafiğe bakacağız. Buzun kütlesi hemen artmadığı için bakın önce sabit sonra arttığı gözleniyor. O zaman hemen artmadığı için yani suyumuz önce sıfırın üstündeymiş. Sıfırın üstünden 0 dereceye getirmiş, hal değiştirip buz haline döneceği için o zaman ilk sıcaklığı sıfırın üstünde olması gerekiyor. Şimdi o zaman bakalım şıklara. Buzun sıcaklığı sıfırdır. Hayır, sıfırın altında olması gerekiyor. Suyun sıcaklığı 0 derecenin üstündedir. Doğrudur. Suyun sıcaklığı 0 derecedir. Yanlıştır diyoruz. O zaman cevap Bursa'dır dedik. Devam edelim. Evet, 7. soruda hava sıcaklığının 30 derece olduğu bir anda Kıvanç su sıcaklığı 26 derece olan havuzdan bir kova su alıyor. Havuzdaki suyun homojen olduğu bilindiğine göre havuzdaki su ve kovadaki su ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Kovadaki suyun ısı sığası havuzdaki suyun ısı sığasına eşittir diyor. Şimdi ısı sığası dediğimiz büyüklük kütle çarpı öz ısıydı. Şimdi tamam, öz ısıları aynı ama havuzdaki su ile kovadaki suyun miktarı aynı olmadığı için kovadaki tabii ki daha az olması lazım. Havuzdaki de daha fazla olacağına göre havuzdaki ısı sığası kovadakinden daha fazla olacaktır. O zaman yanlıştır dedik. Kısa bir süre sonra kovadaki suyun sıcaklığı havuzdaki suyun sıcaklığına göre daha fazla artacaktır. Şimdi kovada su miktarı daha az olduğu için havuzdakine göre o zaman daha kısa sürede hızlı bir şekilde ne yapacaktır? Sıcaklığını arttıracaktır. Çünkü havanın sıcaklığı zaten havuzdaki sıcaklıktan daha fazla olduğu için artması gerekiyor. Havuz ve kovadaki suların öz ısıları eşittir. Evet, aynı madde oldukları için eşittir. Cevap Denizli'dir dedik. Evet, devam edelim. 8. sorudayız.
Evet, 8. soruda ne demiş? X, Y, Z, T ve P cisimlerinin ilk ve son sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Yani artıp azaldığını soruyor. Şimdi sıcaklıktaki değişim bulmak için delta T eşittir. Ne yapacağız? Son sıcaklıktan ilk sıcaklığı çıkaracağız. Şimdi birinci için yapacak olursak son sıcaklığı artı 4 derece, eksi ilk sıcaklığı da eksi 4 derece. Eksi eksiden artı olacak, yani 8 derece ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz. Azalacaktır demiş, gitti. Y'nin sıcaklığı 7 derece artmıştır diyor. Hemen Y için bakalım. Son sıcaklığı eksi 3. İlk sıcaklığı ise artı 4. O zaman ne olması lazım? Eksi 7 olması lazım. Yani azalması lazım. Artmıştır diyor, gitti. Z'nin sıcaklığı 3 derece azalmıştır diyor. Z'nin son sıcaklığı eksi 5. Eksi ilk sıcaklığımız da 2. Burası da ne oldu? Eksi 7 oldu. Yani sıcaklığı 7 azalmıştır. 3 diyor, gitti. T'nin sıcaklığı 7 artmıştır diyor. Hemen son eksi ilk diyelim. Şu şekilde. Eksi eksiden artı oldu. Cevap ne oldu? 7 oldu. O zaman 7 derece artmıştır. Bu şık doğrudur diyoruz. Evet, yine de E'ye de bakalım. P'nin diyor sıcaklığı 3 derece artmıştır. Son eksi ilk dersek P içinde eksi eksiden artı olacağı için cevap 9 derece olması gerekiyor. Evet. 9. soruya bakalım. 9. soruda T sıcaklığındaki K ve L metal küreleri aynı M metal halkasından geçemiyor. K küresi halkayla beraber ısıtılınca, L küresi ise halkayla beraber soğutulunca halkadan geçebiliyor. Buna göre diyor ki ısı genleşme katsayıları arasındaki ilişki. Şimdi öncelikle soğutulana ya da ısıtılana bakalım. K küresi halkadan ısıtılınca geçebiliyor. Yani sıcaklığı arttırılınca. O zaman ne olması lazım? Şimdi ilk etapta geçemiyorlar. Isıtılınca geçebildiğine göre halkamız K'dan daha fazla genleşiyor ki, daha fazla büyüyor ki K küremiz geçebiliyor. O zaman L'nin, L değildi metalimiz, metal halkamız M idi. M'mizin genleşme katsayısı K'dan daha fazla. L küresi de halkayla birlikte soğutulduğunda. Şimdi soğutulursa daha çok büzüşecek. Hangisi daha çok büzüşmesi lazım? L'nin daha çok büzüşmesi lazım halkaya göre ki geçebilsin. O zaman L'nin genleşme katsayısı da halka olan M'den ne yapması lazım? Daha büyük olması lazım. L, M, K diyoruz. O zaman cevap Ceyhan'dır dedik. Evet, devam edelim. 10. sorudayız.
Oda sıcaklığındaki boyları LK, LL, LM'dir diyor. K, L ve M metal çubuklarının uzama katsayıları lambda, 2 lambda ve 2 lambdadır. Buna göre diyor ki çubuklardan K ve L delta T kadar ısıtılıp M de delta T kadar soğutulduğunda boyları eşit oluyor diyor. K, L ve M çubuklarının ilk boyları için ne söylenebilir diyor. Şimdi soğutulana bakalım. M'mizin ilk boyu daha büyük olmalı ki son boyları eşit oluyormuş üçünün de. Daha büyük olmalı ki soğutulduğunda ne yapsın? Büzüşsün. O zaman M'nin ilk boyu en büyüktür diyeceğiz. Şimdi K ile L'ye baktığımızda genleşme katsayıları lambda K'nın, L'nin de 2 lambda. Genleşme katsayısı büyük olan daha çok genleşmesi gerekmiyor mu? Bak ısıtılıyormuş. O zaman ilk boyu daha küçük ki son boyları aynı olduğuna göre, çünkü daha çok genleşecek. İlk boyu o zaman L'nin daha küçük olması lazım. Genleşme katsayısının da daha küçük olduğu değer ise ne olacak? Daha az genleşecektir. O zaman ilk boyunun daha büyük olması lazım. Yani K'nın L'den daha fazla olması gerektiğini söyleriz. M, K, L olan yani Bursa'dır dedik. Evet, son sorumuza bakalım. Evet, şekildeki gibi birer uçlarından duvara tutturulmuş, boyları eşit X ve Y dişli çubukları arasındaki ısıca yalıtkan K çarkı serbestçe dönebilmekteymiş. X çubuğunun uzama katsayısı lambda, Y çubuğunda uzama katsayısı da 2 lambdaymış. Buna göre hangisi yapılırsa diyor çark ok yönünde döner diyor. Şimdi çarkın ok yönünde dönmesi demek yukarıdakinin boyunun, yani X'in boyunun Y'nin boyundan daha fazla olması gerekiyor ki diğer tarafa doğru dönsün. O zaman çubuğun sıcaklığı delta T'ye kadar arttırılırsa. Şimdi delta T'ye kadar arttırdığımızda ilk boyları aynı olduğuna göre Y'nin daha fazla uzaması gerekmiyor mu? Y daha fazla uzarsa tam tersi yönde ne yapacaktır? Hareket edecektir. O zaman birinci yanlış. İkinciye bakalım. Çubuğun sıcaklığı delta T kadar azaltılırsa. Şimdi delta T kadar azalttığımızda genleşme katsayısı büyük olan daha kısalacak. Genleşme katsayısı küçük olan ise daha az kısalacak. Yani X'imizin uzunluğu, boyunun uzunluğu daha fazla olacağı için evet ok yönünde hareket edecektir. Bu da doğru. X çubuğunun sıcaklığı delta T kadar azaltıp Y çubuğunu da delta T kadar arttırmak. Şimdi bu delta T kadar azaltılırsa boyu kısalacaktır. Bunu da delta T kadar ısıtılırsa da boyu uzayacaktır. O zaman ne olması lazımdı? Tam tersi yönde hareket etmesi gerekiyordu. O zaman bu da yanlıştır diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan'dır dedik. Evet, burada soru çözümümüz sona erdi.